Psikolog bey, ben kaldıramıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Şimdi aslında ben oyuncuyum fakat siz beni yüzümden tanımamış olabilirsiniz. Çünkü ben yüzümle para kazanmıyorum. Genellikle insanlar beni çıplakken tanırlar.
Biz sizi nasıl tanıyabiliriz?
Doğan S adıyla tanıyabilirsiniz. Gerçi arkadaşlar, endüstrideki arkadaşlar bana kendi aralarında Doğan Eserlik istiyorlar. Aslında ben daha erken gelecektim ama bizim endüstride erken gelenleri pek sevmezler. Geçenlerde yine bir konulu film çekiyoruz. Ters yöne girenler diye. Ben setteyim ama konuya giremiyorum. Sonra arkadaşlar yardımcı olmak adına konuyu değiştirdiler. Ben konuya hala giremedim. Vücudumun bana oyun oynadığını düşündüm. Cevizli sucuk yedim, mesir macunu yedim, diş macunu bile yedim. Hatta setteyken kendi içimden başın öne eğilmesin şarkısını söylüyorum sürekli motivasyon olsun diye ama kaldıramıyorum. Bunun üzerine yapımcım bana dedi ki e, senin sorunun galiba psikolojik dedi. Sen en iyisi bir psikoloğa görün dedi bana. Ben de size göstermeye geldim. Beni en iyi siz anlarsınız. Biz aslında meslektaş sayılırız. Şimdi siz psikologsunuz ya. Oradan pi'yi çıkarın. Geriye kalan kişi benim işte. Ben o konunun uzmanıyım. Psikolog bey, bakın benim on sekiz yıllık yatak tecrübem var. Şimdiye kadar üç yüzden fazla film çektim. Çarpın üçle. Provaları saymıyorum bile. Bakın çektiğim filmlerden bazılarını sayayım. Tanga ve Kuş. Kim bu götlerindeki yabancı? Seni kendime sakladım, hepsine ben sapladım. Fırçana bayıldım boyacı. Kurtlar Vadisi Pusi. Kabak yelledim ve Bir Zamanlar Asansörde. Gerçi o sanat filmiydi. Bakın benim şimdiye kadar çektiğim filmleri izleyen gençler benim sayemde tek elle alkışlamayı öğrendiler. Sette bazı bayan arkadaşlar şikayet ediyorlar. Diyorlar ki efendim yok Doğan bizim üzerimize geliyor bilmem ne. Ya ben neyin üzerine geleceğim? Tutamıyorum ki içimde. Diyorlar ki Doğancım yani sen de her şeyi yüzümüze vuruyorsun. Doğan, Doğan sizin nerenize vursun? Çok fazla rekabet var. Etrafa bakıyorum gençler var. Doğan görünümlü şahinler var. Duvara Karşı filmini bilirsin değil mi? Hatta o bir üçlemeydi. Duvara karşı, kapıya karşı, sabaha karşı. Fatih filmi benden çaldı. Üstelik tuttu bir de onu sanat filmi haline getirdi. Sence sanat seks için midir yoksa seks sanat için midir? Çektiğim filmler internete düşmüş. Biz kaldırıp çekiyoruz, onlar indirip seyrediyorlar. Geçen gün yerel bir gazete benimle röportaj yaptı. Benim ağzımdan başlık yazmışlar. Atarım da attırırım da. Futbolcu muyum ben? Bakın ben grup çalışmasına yatkın olduğum kadar aynı zamanda bireysel anlamda da çok iyi bir oyuncuyum. Son beş senedir altın muz, altın patlıcan, altın kabak, altın pırasa ve altın salatalık ödüllerinde en iyi yardırıcı erkek oyuncu ödüllerini kimseye kaptırmıyorum. Ama artık kaldıramıyorum. Böyle gözünün içine bakıyorum. Hadi diyorum. Oğlum diyorum. Benim yüzüme kara çıkarma diyorum. Ama kaldıramıyorum psikolog bey. Sen beni gençken görecektin. Ben buradan attığımı vururdum. Ama şimdi gazlı tabanca.